Anahtar Partisi olarak, ilçe teşkilatı olarak Sayın Yavuz Ağıralioğlu'nu karşılamaya gidiyoruz. İnşallah bu coşkuyu Yavuz Ağıralioğlu tüm Türkiye'ye verecektir. Çok teşekkür ediyorum gelen Erfeleklerimize, Erfelek halkımıza, teşkilatımıza çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Girmeyelim abi, girmeyelim.
Dumanları yok et. Hemen. Meşaleler iptal. Meşaleler iptal.
Abi şu meşaleyi söndürün ya. Söndürün arkadaşlar. Uzaklaştırın, uzaklaştırın. Bu tarafa, bu tarafa.
Erkan aman gözünü seveyim. Kaliteli olsun. Erkan abi biz buradayız. Erkan abi biz buradayız. Erfelek burada. Yukarı kaldırın abicim.
Abi geri alalım. Abi alalım geri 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 geri. Abi yolu aç. Rasim yolu aç. Abi geri alalım.
Abim
Teşkilat, Sinop. Abi gelin.
Hemen gelin abi. Geldim geldim başkanım.
Merhabalar. Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Var mı bize bir nasihatiniz? Yapmamızı istediğiniz, yapmamızı istediğiniz.
Yani ne istiyoruz?
Var mı umudunuz? Var mı
Ne istiyoruz? Yani Sinop için her şeyi istiyoruz. Kim ne yaparsa istiyoruz.
Bizim durumumuzu beğeniyor musunuz? Ben yeni kurulmuş.
Vallahi genel olarak bilgi sahibiyim diyemeyeceğim. Gerçekten zamanla tabii ki.
Anahtar diye bir şey aklında kalır ama.
İlla ki. Sağ olun. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.
Başkanım öyle.
Sen de devam et, sen de devam et. Gel, tamam.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Başkanım hoş geldiniz. İyi misiniz? Var mı bize bir nasihatiniz?
Allah yolunuzu Gönlümüz sizinle inşallah.
Allah razı olsun. Var olun. Var olun. İyi olacak inşallah.
İnşallah.
Allah razı olsun. Çok selamlar.
Allah'a emanet Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Yolu açalım, yolu açık tutalım. Yolu açalım. Nereye? Faruk Bey. Abi karşıya alalım. Hadi o görsün karşıya alalım. Ondan sonra karşıya.
Şöyle Adabahçe'nin önüne geçebilir misin? Gördüm ben seni. Adabahçe'nin önüne geçsene. Oraya bir şey yaptık, koridor yapacağız orada. Koridor yapacağız orada.
Abi şöyle önünü açsak, önünü açalım, önünü açalım abi.
Bak gene teşkilat geldi bu tarafa ya.
Şöyle geçebilir miyiz müsaadenizle?
Sanki yani şey.
Evlerinin önü bulgur sofası, evlerinin önü bulgur sofası, karşı yoldan gelir başkanın kokusu. Ben yarime neler, neler neler alayım, ben yarime neler, neler neler alayım.
Fotoğrafınızı çekeyim mi? Nasıl gidiyor? Hadi böyle fotoğraf çekelim. Hadi bak, böyle öne gelin.
Geç. Az bir karşıya geç.
Sen de böyle gel.
Abi biraz geri çekilme imkanı var mı?
Allah'ım yarabbim.
Evet, pankartı açalım.
Allah'ım yarabbim. Oyuncak. Nedir bu böyle? Teşkilata bak, gelin böyle. Böyle toplu bir fotoğraf çekilelim. Terliklere bak. El sallayın hadi. 1, 2, 3 deyince el sallayacaksın. 1, 2, 3. Hadi el sallayın. Hadi 1, 2, 3. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sayın Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarım,
MYK ve Kurucular Kurulu üyeleri, değerli mevkidaşlarım, ilçe başkanlarım, teşkilatımızın kıymetli üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, STK üyeleri ve kıymetli misafirler, Sinop il ve ilçe teşkilatlarımızın gecesini gündüzüne katarak hazırlamış oldukları Sinop Halk Buluşması'na, Karadeniz'in incisi Sinop'umuza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizlerin bu coşkusu, teşkilat için verilen emeklerin, uykusuz gecelerin, çekilen yorgunlukların karşılıksız kalmadığını göstermektedir. Allah'a şükürler olsun ki Genel Başkanımız her ilde olduğu gibi Sinop'umuzda da dava arkadaşlarımız, gönüldaşlarımız ve hemşehrilerimiz tarafından yalnız bırakılmamıştır. Yaklaşık bir yıl önce teşkilatlanmaya başladığımızda teşkilatlanamaz dediler. Ancak bugün burada 8 ilçe teşkilatımızla birlikte liderimizin yanındayız. Sonrasında sahada varlık gösteremez dediler ancak teşkilatımızla birlikte sahayı bir dakika olsun boş bırakmadık. Gittiğimiz her yerde genel başkanımızın selamlarını ilettiğimizde gülen yüzler ve gülen gözler bizleri ağırladı. Toplanamaz dediler, il ilçe teşkilatlarımız tüm kongrelerini coşkulu kalabalıklarla yaptı. Sinop'a gelen tüm genel başkan yardımcılarımız coşkulu bir şekilde karşılandı. Bugün salona bakınca diyoruz ki laf üretmeye devam etsinler. Anahtar Partimizin kıymetli il başkanlarının salon doldurmak gibi bir derdi de yoktur. Genel başkanımızın dimdik yanındayız ve genel başkanımızı asla yalnız bırakmayacağız. Konuşmamı fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü biliyorum ki herkes sabırsızlıkla genel başkanımızı bekliyor. Sözü ehline emanet etmeden önce konuşmama Siyasi İşler Başkan Yardımcımız, kıymetli hemşerimiz, aynı zamanda ağabeyimiz olan Hasan Öztürk'ün Yavuz Başkanımıza ithaf ettiği Sinoplu'nun duası ile son vermek istiyorum. Hak bir hayal kurdurdun bize, hakikate erdir Allah'ım. Anahtarı bizler çevirdik, çarkları sen döndür Allah'ım. Yavuz Başkan çıktı sefere, zafer ihsan eyle Allah'ım. Sinoplu'nun kalpten niyazı kabul olsun Allah'ım. Anahtarı bizler çevirdik, çarkları sen döndür Allah'ım. Yavuz Başkan çıktı sefere, zafer ihsan eyle Allah'ım. Davetimize icabet eden herkese teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun, ne mutlu Türk'üm diyene.
Hadi buyurun bismillah. Memleket gıybetine başlıyoruz. Bu kağıtlara bakıyorum ne yazmışlar diye de. <laughs>
Kontrol yok başkanım. Sinop'un derdi bitmez başkanım.
Hoş sefa geldiniz.
Siz de hoş geldiniz başkanım.
Ben hoş geldim Ankara'dan, sizi de hoş buldum. Bir memleket mücadelesidir çıktığımız 28 Ekim 2024'te bir yüktür omuzlarınızda düşsün diye teklif ettiğim, bir memleket yüküdür taşıyabilelim diye yollara sizi düşürdüğümün birinci yılı. Daha iyisi mümkündür. Bundan çok daha iyisini yapabiliriz. Bu ülke fakirlik kaderi, işsizlik, dert, mecburiyeti değildir. Bundan çok daha bereketli, bundan çok daha güçlü, bundan çok daha zengin bir ülke mümkündür diye. Dertlerimiz var çözeriz, yükümüz var kaldırırız. Boştur hazinesi doldururuz. Adalet var gecikiyor hızlandırırız. Üretim var hakkını alamadılar diye isyanlarda bereketle buluştururuz. Yaylalar topraklara, topraklar emekle alın teriyle harmana, harman bolluğa döner, çocuklarımızın gözüne umut oluruz diye çıktığımız yolun birinci senesi. 164. Parti, 161. Parti olarak girdiğimiz yarışa 5. olarak eklendiğimiz birinci senemiz. Çocuklarımızın işsizliği var. 2002 ile aynı standartlarda. Faize bir aylık verdiğimiz parayla İstanbul-Ankara arası tren yolu yapılabiliyor. Emekli olamıyorsun. Çalışsan bir türlü, çalışmasan bir türlü. Satın alma gücün azaldığı için memlekette mutlaka ek iş yapmak zorundasın. Yaşlanınca yaşlısın diye iş vermiyorlar. Gençsin zaten iş bulamıyorsun. Düğünlere gidip takı takamaz hale geldin. Eskiden emekli olunca ikramiyenle bir ev bir araba alırdın. Şimdi koltuk takım alamazsın. O durumdasın. Düğüne gidince ne taktığın belli olmasın diye zarf arama telaşındasın.
Bir ışık yandı sessiz gecelerde, bir söz doğdu halkın dileklerinde. Anahtar sensin umut ellerinde. Biz seninle bir olduk, yola koyulduk. Biz seninle bir olduk, ey güzel yurdum. Aynı sofrada dost olduk, Biz seninle bir olduk, biz seninle bir.
Ses geliyor mu? Ha, geliyor.
Evet arkadaşlar.
Ha.
Başkanım biraz geriye alacağım.
Beni Tayyip Bey'e çevirdiniz. Devamlı konuşuyorum yahu.
Az daha geriye.
Sevgili arkadaşlar, birinci yılımız Samsun.
Al sen al bak.
Samsun'da bir coşkuyla gelmiştik. Şimdi bir gemi, bir vapur, bir Samsun falan diye bir irade konuşmuştuk. Demiştik ki vatan mevzu olunca binilecek bir bandırma, çıkılacak bir Samsun buluruz. Birinci yılımızı döndük, coşkuyla Sinop'tayız. İlk yılı bu coşkuyla göğüsleyebildiğimize göre önümüzdeki dönem en güçlü iktidar namzetiyiz. Partimizi her partiden bir parti diye açmıyoruz. Partimizi hevese açmıyoruz. Partimizi bizim de bir partimiz olsun hevesiyle efendim tabelayla buluşturup oy derdine kurmadık, kurulmuyoruz. Biz Türk milletinin geleceğine, çocuklarımızın güçlü yarınlarına, daha yaşanabilir bir memleket idealine kuruluyoruz. Berekete kuruluyoruz, bolluğa kuruluyoruz. Plana programa kuruluyoruz. Sofranın, aşın, huzurun adı olalım istiyoruz. Çocuklarımızın umudu olalım istiyoruz. Bizimle yaşasın memleket, bizimle bulduğu bereketle dualara kurulsun istiyoruz partimiz. Partimizin Sinop Teşkilatı'nı bugün coşkuyla halk buluşmasını, şimdi de parti binasını açıyoruz. Allah hayırlı mübarek etsin. Duamız şu, bunu aslında bir rutin haline çevireyim. Her partiden bir parti gibi değiliz. Biz her partiyiz. Biz anahtar partimizi şöyle açıyoruz. Biz adaletle memleketi kalkındıracak olanlarız. AK Parti'yi saydım. Cumhuriyeti halkla buluşturacak olanlarız. CHP'yi saydım. Milliyetçi hareket hassasiyetiyle yola koyulanlarız, MHP'yi saydım. İyilikle yola çıkanlarız, İYİ Parti'yi saydım. Memleketin geleceğiyiz, gelecek bereketiyiz, geleceği saydım. Memleketin dertlerine deva olacağız, deva irademizi saydım. Bunları başarınca milletin zafer burçlarında olacağız, zaferi saydım ve bütün bunları yapabilmenin anahtarı olarak açılıyoruz, anahtar partimizi saydım. Yeniden refahın, saadetin mümkün olabildiği bir Türkiye'nin anahtarı olarak her partinin milletine vaat ettiği mesuliyeti Türk milletine borcumuz bilen bir ahlakla kurularak Türk milletine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Açıyorum, Bismillah. Hadi bakalım. Gel kuzum. Çocuklarımız gelsin açın. Gel kuzum. Gel. Onlar için açıyoruz. Gel. Hadi bakalım. Sen de gel. Makas verin. O taraflara girsinler.
Şimdi bu çocuklarımız bu kurdeleyi kesiyorlar. İstiyorum ki Allah nasip eder memleketimizin teveccühüyle hizmetlerini görürsek, istiyorum ki başarabildiğimizde bu çocuklarımız büyüdüklerinde, kaç yaşındasın kuzum sen? 10, 8 sene. Biz 8 senede bu memleketi toplarız. 8 sene sonra toplanmış memleketin hatırasına bu çocuklarımız bu açtıkları partiyi kendilerine açtığımızı bilsinler diye onları açtırıyorum. İnşallah biz memleketi topladığımızda gelip desinler ki Yavuz amca başardınız, biz de size teşekkür ediyoruz. Bu da açtığınız zamanın duası desinler diye çektiriyoruz. Hadi bakalım. Onları açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Fotoğrafı da alın gelin inşallah. Gel anacığım gel.
Evet başkanım.